Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir koltuk atlama videosuyla hoş geldiniz. Koltuk atlama videosu. Uzun zamandır video atmıyorum. Bunun için çok özür dilerim. Daha yeni kapıdan video attım. Ona bakmadıysanız şuraya linkini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi uçacağım. Ayağımı kırdım. Daha başlangıç. Dakika bir gol bir. Biraz dinleneyim arkadaşlar. Dinlenene kadar sizlerle sohbet edeceğim. Arkadaşlar yani ben kanalı kapatmayı düşünüyorum. Kanalı kapat diyenler kalp, kanalı kapatma diyenler kalp emojisi koysun. Kapat diyenler de şey emojisi koysun. Şöyle gülme emojisi koysun. Ben en çok hangi emoji gelirse onu yapacağım. Ama ben yine de kanalı kapatmayı düşünüyorum. Çünkü 189 aboneden 176 aboneye düşmek benim için yani üzücü. Bazılarının abonesi 2000 düşüyor. Ondan sonra da 7 düşüyor, 9 düşüyor, 10 düşüyor, 11 düşüyor. Ama benimki 189 189'dan Oo, 13 abone eksi olmuş. Yani ben kanalı kapatmayı düşünüyorum. Bay bay. Atlıyorum arkadaşlar. Vallahi ayağımı kırdım. Yemin ediyorum ayağımı kırdım.
Ama ne olacak? Yemin ederim. Bir kere daha atlayacağım.